Üf üf üf. Arkadaşlar setlere bakın lan. <laughs> Çok güzel. Neyse arkadaşlar hemen hadi buradan geri dönelim. Setlere çok bayıldım ama. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben maksi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi lav ve buz tünellerine gireceğiz. Vallahi nasıl bir şey arkadaşlar ben de bilmiyorum ama yani merak da etmiyor değilim. Baksanıza ya, şunun aşağısı var ama buranın aşağısı gözükmüyor lan, ben buraya düşsem ölür müyüm? Ama ilk baz arkadaşlar hangisi gireceğim biliyor musunuz? Onda bundan şundadır. <laughs> Mavi kimdeyse benim gönlüm ondadır arkadaşlar. Maviye ama ne mavisi? <laughs> Arkadaşlar suya girdim. Tamamdır. Oy, suda ne varmış bakalım. Aa, bir dakika, bura nereye abi? Yatacağız mı? <laughs> Bakayım. Aa, ne diyor? Anahtarı bul. Tamamdır. Ha, şimdi anahtarı ne? Aha bak, bak şuralara sandık saklanmış bak. Oy, buldum. <laughs> Ay, çok kolaydı bu. Arkadaşlar bakayım şöyle. Bakayım. Hop. Hop. Tamamdır. Hop. Bakayım şunlar açılıyor mu? Bakın arkadaşlar belki bir şeyler vardır. Bakayım dur. Açılmıyor lan. Aa, açılmıyor bu. Hayır, bu sahte anahtar. Ya of, şunu şuraya atalım o zaman. Arkadaşlar vallahi sahte anahtarı bulduk. Ulan biz kazıklandık ya. Hop, şuna baktık mı? Bakmamışız. Buna baktık mı? Bakmamışız. Bakmışız. Bakmışız. Arkadaşlar bence bunda yok ya, bunda da değil. Lan nerede lan bu? Bence bunda arkadaşlar. Şunlar açılıyor mu ya? Ay, oturdum yanlışlıkla, bakayım. Dur, oturunca ne oluyor? Hepinize selam. <laughs> Arkadaşlar. Bakayım şöyle. Biz hangi sandıklara bakacağız daha ya? Hemen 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 hemen. Şuna bakmış mıydık? Bakıyorum. Aha, bunda. Tamamdır. Açıyorum arkadaşlar. Aha. Ya kırıldı. Hayır ya. Aha. Bir bu. İki bu. Üç bu. Dört bu. Hayır be. Arkadaşlar bakın şimdi. Bir bu. Tamam. İki bu. 3 bu. Yok 3 bu. Hayır bir dakika. Hayır ya, unuttum. 1 bu. 2 bu. 3 bu. Hayır be. 1 bu arkadaşlar. 2 bu. 3 bu. 4 bu. Hayır. 4 bu. 4 bu. O zaman bu. Aynen 4 bu arkadaşlar. 5 bu. 5 bu. 6 bu. 7 de bu. Tamamdır. Açtık lan. <laughs> Oğlum biz professionalız lan. Professional. Aha. Bu ne? Aa, bir dakika. Yürümemizi istiyor. Ama burada şey yok. Ölürüm lan. Yürümem ben burada. Arkadaşlar biz bunu nasıl yapacağız ya? Bir saniye. Aa, bir dakika, bunlar blok mu? Aa, bunlar blok. Şimdi dur. Nereye kadar? Aa bak buraya kadar. Ondan sonra diyor ki bana zıpla şuraya geç. Geçelim. Tamamdır.
Dümdüz diyor arkadaşlar bana. Dümdüz geçelim. Tamamdır. Şimdi oy 2 blok diyor, yana atla diyor. Lan oy tamamdır. <laughs> Vallahi bir an için korktum arkadaşlar. Shift'le gidiyorum korkudan, yemin ederim bakın. Hemen şöyle şöyle dönüyoruz buradan. Tamamdır. Oy ben orayı nasıl atlayacağım? Bir saniye. Hop hoppa. Ulan maksi ailesi bu savaş bitmez lan. Atlarım lan ben. Atlarım lan. <laughs> Arkadaşlar kolaymış ya bunlar, şimdi ölmeyelim de. <laughs> Kolay deyip ölürsek vallahi çok kötü olur ha. <laughs> Hemen şöyle. Hemen şöyle arkadaşlar. Aha. Bakayım. Tamamdır. Hop. Tamam, buradan da atlıyoruz arkadaşlar. Hayır, bir dakika bir dakika. Tamam. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar hemen şöyle. Uy. O hayır ya, o sandığı bir daha, ama o kapıyı bir daha açmaya çalışmayacağım. Oh çok iyi, zaten açık bırakmışız. Allah'tan açık bıraktık var ya arkadaşlar. Eğer açık bırakmasaydık vallahi Mortingen Rice. Hemen şöyle geçelim. Buradan karşıya atlıyoruz. Tamamdır. Arkadaşlar ya bu çok zorlaşmaya başladı. Allah tokat atacak şimdi. <laughs> Hadi lan. Vallahi. Arkadaşlar buradan da şöyle bir karşıya geçiyoruz. Tamamdır. Şöyle bir karşıya buradan da bir geçelim. Oy şöyle geçelim. Tamamdır. Vallahi korkuyorum şu an ya. Tamamdır. Hop hop. Dönelim böyle U dönüş yaptık. U dönüş. Aa dur, şimdi U dönüş oluyor. <laughs> Yo, U dönüş şu tarafa doğru. Kafam karıştı arkadaşlar. Boş <laughs> U dönüş. Arkadaşlar. Şu, hayır ya bak gene düştüm ya. Bir saniye bir saniye. Hayır. Arkadaşlar tamamdır. Vallahi bu sefer de yanarsam hemen geçeceğim arkadaşlar. Hemen yok geçmem de yani. Hileye başvurmam yani, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Şöyle geçelim. Buradan karşıya atlıyoruz abi. Hayır bak gene hayır ya, hayır ya. Heh tamam. Oh vallahi bak düşeceğim gene, çıldıracağım ya. Şu ateş bitsin. Hadi ateş bit, ateş bit. Hadi 3 2 1 0, hadi ateş ya hadi. Şuraya geçmem lazım. 2 blok atlayacağım, onu da atlayamıyorum ya. Hop tamamdır. Atladım arkadaşlar. Hop arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen varsa like atıp abone olup kendini belirsin bakalım. Kaç kişi izlemiş, like atmış, abone olmuş, bakacağım tek tek. Hemen şöyle bakalım. Tamamdır. Şuradan da bir iki blok zıplayacağız arkadaşlar. Şuradan hop. Tamamdır. Şöyle. Aa bakın buradan da bir iki blok sıçrıyoruz. Tamamdır arkadaşlar şöyle. Şöyle geç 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 geç. Biraz hızlı hızlı yapalım da arkadaşlar, burada çok fazla oyalandık çünkü baksanıza ya. Hemen şöyle hop. Bak hep ben burada ölüyorum. Ben burada ölmek istemiyorum. Bu yüzden burada shift'e basıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Buradan buraya atlayınca ölüyorum. Bak hop. Tamam ölmedim lan. <laughs> Demek ki bende hata varmış. <laughs> Hemen şöyle geçelim, şöyle geçelim arkadaşlar. Hop. Böyle dümdüz ilerlersek hoppa tamamdır. Aha. Lan burada hiçbir şey yok, tamam. Ne canavar ne yaratık bir şey yok, tamam. Hop aç bakayım abi. Üf.
Setlere neyse arkadaşlar, buna gerek yok. Kazma durmasın. Kazma dursun, bunlar dursun. Bakayım şu setlere. Üf üf üf. Arkadaşlar setlere bakın lan. <laughs> Çok güzel. Neyse arkadaşlar hemen hadi buradan geri dönelim. Setlere çok bayıldım ama. Arkadaşlar tamamdır. Oy şimdi buraya atlayacağım ama inşallah ölmem. Hadi atlayalım. Atlattım. Hadi ölme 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 ölme. Hoppa tamamdır arkadaşlar, su varmış lan aşağıda. Oy bakayım. Uy mekana gel. Aa, bunlar pembe lan. <laughs> Arkadaşlar oy bir dakika. Şimdi ben parkur nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Aa, buradan geçiyoruz. Böyle yapıyoruz. Tamamdır. Böyle buradan. Buradan. Kolaya benziyor. İnşallah kolaydır. İnşallah zor olmam. Şöyle. Şöyle. Hop. Hop. Arkadaşlar shift'e basarak gitmek istiyorum. Vazgeçtim. Koşmayacağım. <laughs> Vallahi eğer koşarsam her an ölebilirmişim gibi hissediyorum. Yani şuradan şöyle. Aa, yok yok, yanlış yanlış. Dur dur dur. Şöyle şöyle. Yavaş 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 arkadaşlar. Acelemiz yok lütfen. <laughs> Yanmak istemiyorum. Aslında su setim var yani, beni koruması lazım mantıken ama şimdi opsiyona dönüşmesin lan set. <laughs> Vallahi hop şöyle tamamdır. Hop. Hayır dur, yanlış. <laughs> Arkadaşlar ne kadar uzunmuş ya, bakayım ne kadar az kaldı, az, tamam. Çok çok az kaldı, çok. Şöyle şöyle hop, hayır yanlış yer. Oy az kalsın yanıyordum lan galiba. Şöyle şöyle geçelim. Yanlış yer, şöyle. Tamamdır. Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı ve bitti. <laughs> Tamamdır. Uy parkura gel lan. Arkadaşlar pembiş pembiş koltuklar var ya burada. Bu ne? Şöyle oturalım bakalım. Pıt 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 pıt. <laughs> Arkadaşlar ben parkur yapar mıyım? Tabii ki de yaparım ulan. Siz kimsiniz ki oğlum? Ben parkurun kralıyım lan. Hop hoppa. Tamam. Aa bu ne? He. Redstone'larla burayı yakmaya çalışıyoruz değil mi? Bakayım. Tamamdır. Oo, burada vermiş bize redstone'ları. Güzel. Tamam. Hemen şöyle basalım, nereye kadar gidiyor? Şunu şöyle açsak. Yavaş yavaş mı gidiyor öyle, hızlı hızlı mı gidiyor anlamadım ki. Ha öyle öyle yavaş yavaş gidiyor. Oo tamamdır arkadaşlar, bunu da böyle koyalım. Tekrardan bir basalım. Tamam. Tamamdır. Şunları şöyle açalım arkadaşlar valla. Ay dur, yanlış yere koydum. <laughs> Şunları şöyle açalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, şöyle gene bir basalım. Nereye doğru gidiyor? Tamamdır. Arkadaşlar şöyle bir daha basalım. Bakalım nereye gidiyor. Tamam arkadaşlar, şuraya şöyle iki tane koyduk. Bir tane daha bastık. Elimizde iki tane kaldı. İnşallah yeter. Bakayım bakayım nereye doğru gidiyor. Hop tamamdır, bura. Bir de bura. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle açayım. Hemen basalım. Sandıkta daha bir şey var mı abi? Sandıkta daha bir şey yok. Yani bastım arkadaşlar. Açıl kapılan, açıl açıl açıl. Hızlı hızlı girmem lazım. Aç aç. Tamamdır. Hayır. Oy az kalsın giremiyordum he. <laughs> Arkadaşlar hemen bakıyorum burada ne varmış. Üf, setlere gel setlere. <laughs> <laughs> Neyse arkadaşlar, bakalım şöyle. Valla setler güzele benziyor. Bakın şunları bir çıkartayım şöyle. Şunları bir giyeyim artık. Tamamdır. Bakın şöyle. Üf. Bayağı havalı oldum bence. Yani sizce arkadaşlar nasıl oldum? Arkadaşlar o zaman hemen şuradan bir geri dönelim. Şu kapıyı kıralım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şu kapıyı geri koyalım da arkadaşlar yerine şimdi. Laf etmesinler sonra bize. Hemen şöyle hop buradan geri döneceğiz arkadaşlar. Yani dönmemiz lazım yani. Yoksa öteki videoları nasıl çekeceğiz? Hemen şöyle dön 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 dön. Arkadaşlar valla buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Valla sizi çok seviyorum buraya kadar izleyen varsa şöyle hop tamamdır. Şöyle aslında lav setimiz var. Biz yanar mıyız ki ya? Aa yanıyormuşuz, yanıyormuşuz. Ay yanıyormuşuz lan. Bir saniye, tamam. Tamam tamam, <laughs> dur dur. Ay test edeyim dedim de keşke etmeyeydim ya. Uf. Lan bir de canımız da çok gidiyor he. Allah Allah. Az gitse. Heh tamam. Hop set. Hayır. Arkadaşlar ben bu seti boşuna almışım. Ben lav dayanmıyor diye aldım bu seti ya. Allah Allah. Vallahi. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Oy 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 oy. Hayır ya. Hayır arkadaşlar, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hop. Oy, bir dakika. Tamamdır. Yanmam geçti. Dümdüz şöyle. Hayır. Şöyle şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar. Oy. Hayır. Hayır. Aa. Lan bu ne ya? Abi çok zor olmuş. Uy. Öf. Hop tamamdır arkadaşlar, geçtim, yeter yeter yeter. Vallahi bir daha ben bu parkuru yapmaya gelmem. Gelmem. Kırabiliyoruz mu? Aa lan lavı kırabiliyorum. <laughs> Lavı kır kır kır. Lan ben bunu neden başta yapmadım? Lavı kırayım lan ben şu lavları. Kır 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 arkadaşlar, kır. Lav kazmam olduğu için lavı kırabiliyorum. Harika. Tamamdır o zaman. Arkadaşlar ben şunları şöyle bir kırayım kırayım kırayım. Lavdan ev yapsam kendime sizce nasıl olur? <laughs> Güzel olmaz mı arkadaşlar ama? Vallahi bence güzel olur lavdan ev yaparsam. Şöyle şuraya bakın, küçük bir tane bir lavdan ev yapalım hadi. Hatta dur, şuradan başlayacak lavdan evimiz. Şuradan aynen. Hop şöyle şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar, şöyle koy lan. <laughs> Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Valla lavdan ev bence güzel olacak gibi ama bilmiyorum. Bakalım. Hop hop hop. Arkadaşlar şunu kır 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 kır. Birazcık daha lazım, birazcık daha lazım. Lavdan eğer şey yapabiliyoruz mu acaba ya? Ama crafting table'ımız yok ki. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Ay iki tanecik daha lazım. İki tanecik daha. Tamamdır. 1 ve 2 arkadaşlar. Lavdan evimiz hazır. Ay bir dakika dur lan, bir tane daha lazımmış. <laughs> Oh dur yandım. Arkadaşlar şunu da şöyle koyduk mu? Aa lan. Lan koyduğum blok gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.